Teslim ol!
Bağırıyor bak orada, duyuyor musun?
Teslim ol!
Kaçın.
Koyayım seni. Koyayım seni.
Ya Kordi ya! Ne olur ölmemiş olayım.
Benim ben.
Oh. Cam kırılmıyormuş cam.
Aa ya benim ben dedim. Benim ben.
Abi.
<laughs> Ya bu Fulya her infosunda hep bana denk geliyor ya.
Yaşıyor musunuz?
Siktirin gidin ya.
Gösterin.
Fulya'dan da bir ses geliyor. Benim ben. <laughs> Kime benim ben?
Gel gel bir daha gel. Seninle oyun oynarım ben, oyun.
Ekmeği koysana şuna diye.
You still want to talk to me?
So
I'm real sorry.
Let's drop it for now, okay?
Niye bırakıyoruz ya?
What are you doing out here?
Ya sinirlensenize, bir şey yapsanıza. Ben bu oyunu yatırıp sana piç. Niye konuşuyorsun hemen?
Thinking about talking to Kenny.
Vay, bunlar da bizim ailemiz mi? Hayatım nasılsın? Nasılsın yavrum? Canım yavrum benim. Vay canım kedicim benim.
Devlet bürokrasisi baş pezevengi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kadrolu baş pezevengi.
Arkadaşım beni çıldırtıyor diyor. Ürkütüyor diyor. Bir şeyler diyor. Ya Allah. Oğlum arkadaş arkandaki kişi kim falan bu mu lan? La sen kimsin hayırdır? Ocak oldu. Ananı sikerim çocuk.
Maddeyi taşıdığımı kabul ediyorum. Fakat bu maddeyi sadece siktir lan piç. Niye 5 gram var orada? Poşette taşıyorsun. Yavşak, öyle bir şey yok. Kimi kandırıyorsunuz lan? Muz Cumhuriyeti mi lan burası? Ha?
Kaç. Abi yardım et. Kaç, beni göstertme. Ananı sikeyim.
Başarılar.
Çaki alma, çaki alma. Sıçarım sesine senin ha. Ver artık yuvarlağı, çok odağım bozuldu. Aa! Aa! Ha siktir. Böyle bir geliş mi var? Au! Ah siktir! Ah! Lan.
Öleceksin öleceksin, süre bitiyor.
Hayır.
Sürün sürün sürün.
<laughs> Şerefsiz.
Sürün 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 sürün.
Bıraktı bıraktı.
Hayır, yerden canavar çıkacak, sürün.
Durma.
<laughs>
Durma abi, sakın durma.
Oh, çıktı.
Ah!
Tamam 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 direkt.
Uza uza gelecek o, uza uza. O ne lan duman?
Ay! Çok yakın. Çok yakın.
Abi yetişir. Çok yakın abi.
Çok yakın. Çok yakın.
Hayır.
Ah! Ay, gidiyor Mako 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 Mako.
Gel.
Başım döndü. Bayılacağım.
Ha, ben de sana destek atayım.
Ha! Lan.
<laughs> Ablayı yatırdı fulla.
Ya sıçacağım ya.
Tamam ben kaldıracağım Fulya ablayı, o buraya koyacak onu.
Ah! Fuck you!
Ama açmam gerek.
Evet. Çok hızlı olman lazım. E'ye basacaksın. <laughs>
He, bakın. Hı?
Çabuk. Helal lan, yaptın lan. Vallahi helal sana. Eğil.
Eğilmem.
CTRL'ye bas.
O kim? O ne?
<laughs> Bakayım şuna.
He, bu mu?
Heh, kontrol. Öteki taraftan bir dene.
Yeah! İşte bu! İşte bu!
Çok güzel.
Saydım.
At pasını baba. Yürütme o kadar. At pasla oyna.
Sikme anasını Sait.
Staminam bitti, staminam bitti.
Sikme anasını.
Amanak staminan biter.
Ama Sait yarı sahaya kadar koşarsan biter tabii.
45 dakikadır koşuyorsun oğlum.
O zaman kes lan sen.
<laughs>
Arkandayım Sait, arkandayım. Amına koyayım Sait.
Abi.
Sait sen de.
<laughs> Abi.
Ya aldım.
Sana ne oldu oğlum?
Abi Sait. <laughs>
Hadi Sait'im.
Kase çocuk hadi.
<laughs> Kakan falan mı var Sait senin?
Hayır abi ya, hayır. Hayır.
Kakan geldiyse söyle oğlum bak.
Bokunu tutuyor.
Keşke öyle olsa, olmadan niye basam.
Kıvranıyormuş değil mi ekranda? Kıvranıyormuş.
Değil mi? Duramıyormuş yerinde. Kapağın ucunda tutuyormuş amına.
Bir de Sait.
Afal! Kesin bir sıkıntısı var da söylemiyor.
Abi bu kadar mı değişir? Çok moralim bozuldu bu arada var ya.
<laughs> Değişir kanka. Ucuna dayandıysa değişir.
Merhaba. Ah, ay,
Alo? Hello, Patrick John. I'm fucking Red John. Can you hear me, Patrick?
Ben merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor gününüz? Çünkü yok oluyor, yapılır.
Ne diyor?
Yükseltmeler için dükkana gideceğim diyor. Şimdi bizim sağda bir tane fıçımız vardı. Onu getirdik buraya. Bizim etraftan bir şekilde fıçı bulmamız gerekiyor.
Madem film yok neden bu sinema salonu açık? Bademci vibe verdi. Madem oynayacaksınız niye 100 bölüm değil? Ha? Niye 4 bölüm? Koyayım. Ben bunu en az 50 bölüm gelecek diye izledim. <laughs> Hani kaçışın yok, anladın mı? Haklısın kanka diyorsun. Haklı olman bir şey değiştirmiyor. Zaten her bölümü yarım bırakıyorsun. Koyayım. Mesela Stranded Deep bilmem ne serisi vardı, yarım bıraktım diye bir başlıyor. Oo. Oğlum diyorum 7000 saatim var, 15.000 tane video atmışım. Elbet yarım bırakacağım seri olacak. Sıkılabilirim, başka bir şey olmuş olabilir, baymış olabilirim. Olamaz. <laughs> Madem film yok neden bu sinema açık?
Ne oluyor canlarım burada? Çok hızlı vurdun şerefsiz.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Özür dilerim. <laughs>
Allah Allah. Ben de duymadım geldiğimi sandım. Hoş buldum.
Şimdi arkadan buradan maymunları gönder. Maymunları gönder, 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 gönder. Pandiyi vur, pandiyi vur, pandiyi vur. Oğlum senin... Oo, logbait destesi bu. Logbait destesi. Ha öyle pandik işareti. Gördün mü? Counter'ı gördün mü chat? Yapıyoruz baba biz de bir şeyler.
Geldiler, geldiler bak geldiler.
Evet.
Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Aman diyeyim, Pardon kankacığım.
Şuradan zıplayacağız herhalde abi. İyi misin abi? Abi sen eğiliyorsun galiba. O yüzden zıplayamadın. Heh.
Bakayım dedim bizden mi amına koyayım? Koyayım seni. Koyayım seni.
Ya Kordi ya.
Amına koyayım senin yapacağın işi sikeyim.
Hadi lan. Oha. Buna koyayım. Götünde patladı.
Buraya girenin amına koyarım amına.
Çıkma aşağı atla, aşağı atla, orada aşağı atla.
Kaç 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 kaç. Aman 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 aman. Aman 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 aman.
Amına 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 diyor bak. <laughs> Amına amına amına. Kedi dili gibi benim şeyimin. Kedi dili gibi. Peynir kabağı gibi çıktı buradaki. Ne diyor oğlum? Saçma sapan şeyler yapmamız lazım. Bak Amerika ile iletişimdeyim. Bak pastayı nereden buldun? Pastacıdan. <laughs> En önemli şey bir bot. Elon Musk babayla anlaşacağız. Bir o kadar daha da vardır yani. Bak batırıyor, o yetmiyor, daha da var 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 var. Rezil şahit beni beyefendi beyefendi takılıyor. <laughs> Şortun arkasında delik varmış. <laughs> Burada işte konuşuyorum ya, merhabalar, nasılsınız arkadaşlar falan. <laughs> Altıma sıçtım. Vallahi altıma sıçtım. Yemin ediyorum altıma sıçtım. Adınız ne?
Yani.
<laughs> Uçak geliyor. <laughs> Aç bakalım ağzını. Uçak geliyor. Mama, mama.
Aa, bir şey söyleyeceğim, durun.
Lazer bize çarpıyormuş.
Topun yanında ya.
<laughs> Niye uğraşıyorsun lan? Zorba. Üç kişi git. Fulya karşıya zıplasana bir.
Diğeri bir...
Gülme. Gülme. Yakalayamam, dur.
Yakalarsın abla sen FPS.
Yolla.
Onlar daha tuvalet eğitimi alırken.
Sen.
Al al al.
Hadi.
Aynen öyle. Şimdi bak ben burada Cordyceps'i bir pas geçireceğim.
Eyvallah.
Ondan sonra bu da Kordi'ye kapak olacak. İşi bitireceğiz.
Hayır bana değil, bana sıkma lütfen.
Hülya abla.
Ya ben de oynamak istiyorum. Evet.
Ben istiyorum ki yorumlarda ya Hülya ablayı neden böyle yapıyorsunuz desinler.
Hadi bakalım.
Öldüm lan. Öldüm.
Amına kodumu.
Kanka! Aa! Kapıyı açıyor lan.
Yodu.
Yam yam olacak.
Yam yam.
O kimdi? Kimdi o?
Baba.
Lan bana bak.
Değil mi?
Hoş geldiniz Zivorvin'den gelenler. Zivorvin'ci teşekkür ederim. Karayit ne yapıyorsun?
Her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Ne oldu lan? İti ol anın.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken.